Araba nasıl yapılır? İlk önce şunları hepsini silelim ve exit diyelim. Buradan çıkıyoruz. ChatGPT'de Gemini'ye giriyoruz. Ben Gemini'ye gireceğim. Burada önceden hazırlamıştım. Ve geliyorsunuz.
Olabilecek 2D yandan bakılan arka planlı
Neyse işte. Burada bunu yazın. Tamam. İşte buraya geliyorsunuz. Gelen resmi şuradan indiriyorsunuz. İndirdiğinizde açıyorsunuz. Buna basılı tutuyorsunuz. Bazı telefonlarda ya da tabletlerde olmayabilir. Onun için arka plan silici uygulama indirin. Burada görüntü olarak kaydet. Sonra böyle sandbox'a geliyorsunuz. Buradan Editor, Create a New, buradan Brick diyorsunuz. Select Texture, Load, Load. Arkadaşlar istediğimiz arabayı seçiyorsunuz. Tamam. Buradaki pixel per unit var. O 50. Çok büyük olmuş. Bunu bayağı bir yükseltin. Şu an küçüldü. Sonra buraya Set Collider, Polygon, ne oluyor? Ha, seçmeyi unuttum. Load. Tekrar seçtim. Bunu tekrar 256 yaptım. Select demeyi unutmayın, yoksa olmaz. Sonra set collider. Şu an polygon biraz yanlış oldu. Polygon deriz. Yani burada tekerlekleri vermedi. Bu için kendimiz yapacağız. Allah, yanlışa bastık. Buradan artı diyorsunuz. Böyle götürürseniz olur. Bunu böyle yapıyorsunuz. Bu tekerleğimiz bitti. Aynı şekilde diğer tekerleği de yapacağız. 29 seninle alaka ya. Nasıl alaka bilmiyorum.
11'de geldi. Onunla birlikte böyle sabitledik. Yaşlı 34 aldık. 35 sen niye geldin ya? Tamam, geldi. Hop. Hop. Son bir tane daha kaldı. O da 14. Hop, yaptık. Şu an başka yapabileceğimiz bir şey yok. Buradan save diyorsunuz burada. Yes. Burada çıkın sonra. Sonra play. Endless City. Buraya geliyorsunuz. Zamanı durdurun. Buradan other kısmına geliyorsunuz. Aşağı geliyorsunuz. Untitled var. <clears throat> Sonra <clears throat> buradaki ayarlar şeyiyle geliyorsunuz. Ayarlara benziyor. Bunu böyle koyuyorsunuz. Tekerlekler biraz küçük. Tekerleklere iki kere tıklayıp bunlar reverse gear değil arkadakiler. Sonra resize. Büyütün böyle biraz. Ne kadar büyütmek istiyorsanız büyütün. Ama araba boyutunda olsun yani. Taşmasın çok. Bu da aynı şekilde resize. Aa, yanlış yere tıkladık. Tekeri büyütecektik. Neyse. Bunları böyle büyütün. Aynı şey yapın. Tamam. Sonra buraya gelin. İplere gelin. Elektrik şeyin kablosu yanındakine tıklayın. Bağlayın. Bir kere daha bağlayın. Şu an gördüğünüz gibi Şöyle gördüğünüz gibi hareket edebiliyor. <clears throat> Ama sürülmüyor. Buradan UI kontrol var. Ama zamanı doldurun. Sonra buraya geliyorsunuz. Enable Collision. Yine aynı kabloyla bağlıyorsunuz. Buna iki kere tıklıyorsunuz. UI kontrol diyorsunuz. Bir sol gelsin. Bir de sağ alıyorsunuz. Öyle. Sonra bunları sağ ve sola yerleştiriyorsunuz. İstediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. <clears throat> Sonra burada geliyorsunuz. Gökkuşağı rengi, yani rengarenk bir tane kablo. Onu seçiyorsunuz. O UI kontrollerden tekerlekleri şu üst kısmına. Sakın tekerlek değil, üst kısmına. Biraz zor çıkabilir. Çıktı. Buna solu. Buna sağa takıyorsunuz. Sonra tekrar iplere geliyorsunuz. Biraz daha sağa kalıyorsunuz. Burada şöyle bir şey var. Onu seçiyorsunuz. Burada tekerlekten bağlıyorsunuz. Tekerlek demişim. Şu süspansiyon yerinden. Şu an sürülebilir bir araba. Buraya iki kere tıklayıp aktive ederseniz sürebilirsiniz. Bunu böyle sürebilirsiniz. Mesela bunu böyle yaptım. Aynı şekilde benim gibi böyle biraz büyüteyim. Biraz bug'lı oldu bu. Biraz sola gitmiş olacak. Heh, burada. Gördüğünüz gibi böyle çok çılgın bir araba yaptım. Ön nitro mu dersiniz? Böyle fren mi dersin? Böyle her şey var. Buradan sonra geliyorsunuz. Şurada kamera sekmesinde. Şurada kablolar var. Ona tıklıyorsunuz. 3 kere. Tamamdır. Şu an kablolar gözükmüyor. Ha, şu an diğer şeyler.
Dağlar bayırda bu uzun yollar hepsi hikaye. Birer bayır.
O da gelsin birlikte bir göstereyim. Abi dur dur dur. Araba çok gitme.
Yani bunu yaptıktan sonra isterseniz gelin şu UI kontrollere ikiye tıklayıp biz şey görünmez yapabilirsiniz ama ben yapmayacağım. Hatırlamak için biraz unutkanımdır. Ah, burada bu arabamıza. Hop. Burada inaktif yapalım. İsterseniz böyle bir arabayı nasıl yapacağınızla alakalı bir tane de video gelebilir. İyi, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.